Teknoloji kullanımı her alanda artıyor. Ama yönetim alanında da insan unsuruna, insanın insana dokunmasına, karar alma mekanizmalarında sahadan gelen rehberliğe her gün daha fazla ihtiyaç duyuyoruz. Muhtarlık tam da bunları karşılayan bir kurumdur. Muhtar sokakta gezer. Muhtar vatandaşı dinler. Muhtar kendisine anlatılmasa bile sokağın sorunlarını bilir, insanların sıkıntılarını bilir, bazen yüzünden anlar, gencin beklentisini, yaşlının endişesini, çoluk çocuğun kapısındaki tehlikeyi en iyi muhtar bilir. Muhtar kimin aç, kimin tok yattığını bilir. Hangi ailede huzursuzluk var, hangi kadın tehdit altında, hangi metruk binada, hangi köşe başında mahalle için sıkıntılı işlerin döndüğünü elbette ki muhtar bilir. Bir mahallede kaç göçmen yaşar? Bunu resmi kayıtlarınızdan bilirsiniz. Ama onların ne yaşadığını, evet, herkes bilemez ama muhtar bilir. Bütün bunları bilir ve muhtar bir sorumluluk hisseder. Muhtarlarımızı enflasyona ezdirmemek için takipte ve teyakkuzdayız. Bir taraftan yine Sayın Cumhurbaşkanımıza, ya bizim vilayetler evimiz var ama muhtarlarımız Ankara'ya size geldikleri zaman bazen veya Ankara'daki işlerini yapmak istedikleri zaman bazen Ankara'da sıkıntı çekiyorlar. Dedi ki siz dedi ona vilayetler evini açın. Başımız üzerine Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Açarız. Açtık. Ama ayrıca başka bir şey daha söyledi. Dedi ki ama mahsusen, usulsen onlara bir muhtarlar evi yapmak da bizim sorumluluğumuz olması lazım. Allah razı olsun. Geçen yıl talimat verdi. Hemen başladık. Şimdi kendisi burada değil. Kendisine teşekkür ediyoruz. Muhterem Bey'in de bu konuda ciddi katkıları ve gayretleri var. Bizim özellikle Vilayetler Birliği'mizle birlikte ve hemen temelini attık. Size söyleyeyim, kabasını da şu anda bitirdik. Türkiye'nin en hızlı inşaatını yapacağız. Muhtarlar gününe de yetiştireceğiz inşallah. Emrinize amade edeceğiz.
Muhtarlarımızın bizlerden öncelikli beklentilerinden olan muhtarlıklara güvenlik kamerası koyma projesine de çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Birçok muhtarlarımızı görüyorum, kadın muhtarlarımızı. Onlar teşekkür ediyorlar. Diğer muhtarlarımıza da gelecek inşallah. Bu proje bütün muhtarlıklarımızı kapsayacak şekilde planlandı. Burada bir öncelik sırası takip ediyoruz ve biraz önce söylediğim gibi kadın muhtarlarımızın kameralarının tamamlanmasını bir öncelik olarak belirledik. Yine mekansal adrese dayalı kayıt sistemi projesinin MAKS'ın muhtar modüllerini kullanıma açmıştık. Hatırlarsınız. Burada bir söz verdik. Dedik ki muhtarlarımız hatırlayacaktır. Bana dediler ki işte biz adresleri göremiyoruz, şunları yapamıyoruz, böyle edemiyoruz. Dedim ki MAKS'ı tamamlayacağız. Belediyelere açtığımız zaman size de açacağız. Bu sözü vermiştik. Ve bunu kullanıma belediyelerle ve diğer kamu kurumlarıyla beraber açtık. Bu modül deyim yerindeyse dijital alanda elimizde önemli bir kozumuz oldu. Buna şüpheli adres bildirimi sorgulama yöntemini ekledik. Ayrıca geçtiğimiz Kasım ayında valilikler ve belediyeler tarafından tespiti yapılan metruk binaların MAKS sistemine metruk bina olarak eklenmesi imkanını getirdik. Bu sayede metruk binayı adres olarak gösterip muhtarlığa kayıt yapılmanın da önüne hep beraber geçmiş olduk. Yine aynı konuda Nüfus ve Vatandaş İşleri Genel Müdürlüğümüz ve Sosyal Güvenlik Kurumları arasında kurduğumuz entegrasyon sayesinde herhangi bir işçi veya işveren bağı olmayan kişilerin bir mahalledeki iş yerlerini ikametgah olarak göstermelerinin önüne geçmiş olduk. Burada da sizin en temel itirazlarınızdan bir tanesiydi. Ve şunu da belirtmeliyim ki 50 bin muhtarımızın 45.115'ine mekansal adres kayıt sistemini aktif olarak kullanmaktadır. Bu muhtarlar açısından da bir devrimdir. Sadece muhtarlar bilgi sistemini kullanmıyoruz. Ayrıca MAKS'ı da devamlı kullanabilme anlayışını ortaya koyuyoruz. MUBİS yazılımına bir şey daha ekledik. Sizi vatandaşla bir araya getirdik. Vatandaş yazılım modülünü MUBİS yazılımına ekledik. Buradan da vatandaşlarımızın muhtarlıklarla ilgili taleplerini de alabiliyoruz. Buradaki sayıyı her zaman güncel haliyle paylaşıyorum. Bugüne kadar muhtar bilgi sistemine 31.641 muhtarımız başvuru yaptı. Bu başvurulardan 135.520 talep aldık.